Elazığlı genç sanatçı Kenan Aras'ın yeni albümü Suçluyum dinleyiciyle buluştu.
Elazığlı genç sanatçı Kenan Aras'ın Suçluyum isimli albümü çıktı. on üç eserin yer aldığı albüm sosyal medyada ve dijital platformlarda yoğun ilgi çekiyor. Elazığlı sanatçı ve yapımcı Ferman Akdeniz tarafından hazırlanan albümdeki şarkıların klip çalışmaları yapılırken sanatçı Kenan Aras konserlere hazırlanıyor.
Vurdu dallarımı kesti bu sene. Dal bir yana düştü, gülüm bir yana.
Sanatçı Kenan Aras'ın albümünden Bu Sene isimli şarkıya klip çekildi.
Sen bir yana düştün, bense bir yana.
Klibin yönetmen ve yapımcılığını sanatçı Ferman Akdeniz yaptı.
Yana düştü, sense bir yana. Bağrımıza iki kurşun sıktı bu sene. Can bir yana düştü, tenim bir yana.
Elazığlı sanatçı, yapımcı Ferman Akdeniz ve sanatçı Kenan Aras önümüzdeki günlerde Elazığ'da sevenleriyle buluşacak.
Ha, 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 ha.